Kolay gelsin. Bugün AYT, ay AYT diyorum. TYT matematikten şuraları yaptık arkadaşlar. Sayı kesir değil. İşçi yaptık böyle bir test. Sonra buradan fonksiyon yaptım bir test. Tekrar amaçlı. Şöyle. Sonra şunu şuraya koyayım. Şuradan problem attık. Bakalım, problem attık. Yok bu değil. Aynen bu. Şu test attım. Bayağı güzel sorular vardı. Şuradan Kenan Kara izledik. Açıkenar bağıntılara çok geri kaldım ya. Geometriyi hızlandırmam lazım. Sonra şuradan iki video falan attık. Bugün 3 4 5 çözemedim. Geometriye de baktığım için. Sonra şuradan bu beni bayağı zorladı ya. Gazlar. Yani sadece şu konu. Şu. Buralar biraz zorladı. Bayağı bir şuralar. İlk başlar kolaydı ama oralar bayağı zorladı. Sonra şuradan çözmeye çalıştım da. Çok karmaşık bir şey oldu bak. Şuralar var ya, efsane kaliteliydi. Şuralar böyle. <laughs> Buraya gelince beynim patlayacak gibi hissettim. Ve bıraktım. Ben biyoloji çözmedim. Bak bunu sonra çözeceğim. Buradan da biyoloji çalıştık ve 3 tane video izledim. Benim günüm bu kadardı. Umarım sizin de gününüz verimli geçmiştir. Sizler neler yaptınız yorumlara yazın.